Allah her dua edene istediğini verir. Fakat dua etmeyi herkese vermez. Herkes elini açıp öyle canı gönülden yakarmaz. Bu bir lütuftur, bu bir nasiptir. Allah hiçbir duayı karşılıksız bırakmaz. Mutlaka verir. Ama senin kendin için iyi olacağını zannettiğin şeyi değil de senin için iyi olmasını murad ettiği şeyi verir. Senin iyi olacağın zamanda değil de iyi olacağını murad ettiği zamanda verir. Ama mutlaka verir. Ha, hiç vermez, vermediği ahirete kalır. O ahirete kalan da sevap hazinesinde öyle bir terazide yer tutar ki kul şöyle dermiş o zaman. Bu ne? Bu hani dünyada bir dua ettiğinde onun karşılığını alamamıştın ya. İşte bu onların karşılığıdır. <laughs> Kul o zaman şöyle yapacakmış. Keşke bütün dualarımın karşılığı buraya kalsaydı. Verir. Bir şartla içten istemek lazım. Samimi, gönülden istemek lazım.